Merhabalar, bugün kale rezervuar tamirini anlatacağım size. Kalelerde içini sökmek için şöyle kapağı yukarı kaldırıp üstünü kendinize çekiyorsunuz. Aşağı çekip alıyorsunuz. Şu mandal, iki tane mandalı yukarı çekiyorsunuz. Şu kollar yatay pozisyona geldiği zaman bu boşa düşüyor zaten, alıyorsunuz bu şekilde. Üstte iki tane tırnak var. Şöyle bunları aşağı bastırıyorsunuz. Suyu boşalttıktan sonra uç, uç kırılmaması için suyu boşaltıyorsunuz. Şu şekilde şu iğneyi yerinden çıkartıp bunu alıyorsunuz. Daha sonra vanayı kapatıyorsunuz buradaki. Suyu kesiyorsunuz. Şuradaki köprü takımımızı önce arkadan şöyle tık diye attırıyoruz. Sonra bu şekilde alıyoruz. Boşaltma grubunu şu şekilde yavaşça çekerek alıyoruz. Contamız eğer eskimişse bunu bu şekilde söküp, bunun yönü var. Kalın olan taraf üste gelecek. Şu U F O şeklindedir conta şöyle. Üste gelecek şekilde takıyoruz. Burada içeride şu orta şeyi çekerken şu sarı şey çıkarsa, ortada yeşil gibi duran ya da gri diyeyim. Onu dışarı atıyoruz. Tekrar yerine takmaya çalışmıyoruz. Bu üç litre ayarı sağ taraf. Yukarı kaldırırsak bastığımızda su az akar. Aşağı indirirsek su daha fazla akar. Sol tarafta da altı litre ayar. Bu dibe kadar inmiş olacak ki suyu komple boşaltsın. Biraz yukarı kaldırabiliriz. Şamandıramızı bu anahtar oluyor içinde genelde. Eğer at-, atılmadıysa. Buradan söküp burada filtremiz var. Bunu çıkartıp temizleyebiliriz. Bu eski model şamandıra. Çok iyi bir şamandıra değil. Yeni tip şamandıralar satılıyor piyasada. Alıp yenisini takabilirsiniz. Uyumludur. Nika ya da Fluidmaster olabilir. Şuradaki rekoru söküp şu taşıyıcı aparatı yeni şamandıraya takıp tekrar bu şeyi sıkıyorsunuz. Değiştirdikten sonra şu şekilde şamandırayı tekrar yerine biraz zorlayarak tabii ki topunu yukarı kaldırıp daha sonra aşağı indireceğiz oturtmak için. Burada kanal var bir tane, gösterelim şurayı. Şu kana-, şu kanalı oturtturacağız tekrar. Taşıma aparatı bu kanal.
Daha sonra değiştirdiğimiz contayı ya da artık boşaltma grubunu değiştirmek isterseniz komple bunu şöyle hafif eğip içine sokuyorsunuz. Oturduktan sonra köprümüzün şu arka tırnakları arkadaki şeffaf yere geçecek şekilde önce oturtuyoruz. Yuvarlakları içine ayarlayıp tık diye bir oturma sesi olacak. Oturtturduk. Daha sonra şamandıramızı bağlıyoruz. Rekorumuzu da sıkıştırdıktan sonra vanamızı açıyoruz. Şu ince tırnağı kırmamaya dikkat edeceğiz. Şu an içinde su yok. Kaldırıyorum boşaltma grubunu şu şekilde. Yatağına geçiriyorum şu şekilde. Şu basamak tutma yerlerinden, basma çubuğunu tutma yerlerinden tutup yerine oturtuyorum. Şurada iki tane çentik var. Şeffaf çerçevenin de altında iki tane çentiğin oturduğu yer. Orayı oturtturup üstteki tırnakları şöyle iterek yerleştiriyorum. Söktüğümüz çerçeveyi aynı şekilde buraya sokuyoruz. Çubukları geçiriyoruz. Şunları kilitliyoruz. Birini sağa yukarı, birini sol aşağı. Bunları da kapattıktan sonra çubuk ayarlarımız da iyi ise kapağımızı bu şekilde önce alttan şuralara oturtturuyoruz tırnakları. Sonra kaldırıp aşağı itiyoruz ve işlem tamam.